Sadece bu ülkede değil, dünyanın her yerinde parti kurmaya karar verecek kişi veya kişilerin ilk düşüneceği şey finanstır. Finans olmadan parti açılsa da kurulsa da bunun devam edemeyeceğini, yani belli bir süre içerisinde para desteği olmadan söneceğini ve e, lağv olacağını bilirler. Bunu herkes bilir. Bunun için çok profesyonel bir e, siyasetçi olmaya gerek yok. Yani yıllarını bu işe harcamış olmanın gerek yok. Ama dünyanın her yerinde bu böyle. Ben biraz önce arz ettiğim gibi size halkın yüksek ihtiyacı ve talebi bizi var etti. Partiyi kurma kararına götürdü deme sebebimle bu sorunuzun ilişkisi var. Biz biraz önce belirttiğiniz gibi elli ilde en son e, Iğdır'da ve şeyde de kuruluşumuzu yaptık. Artvin'de de kuruluşumuzu yaptık. elli il. Ben genel merkezden bu elli ile ve şu anda iki yüze yaklaşan ilçemizin birine dahi bir lira göndermedim. Fakat nasıl oluyor da sekiz aya dokuz aya ulaşan e, yeni kurulan bir parti ve bu kadar bir süreç içerisinde var olan bir parti nasıl ayakta duruyor? İşte bu halkın var ettiği, halkın inandığı, halkın sahip çıktığı, halkın ihtiyaç gösterdiği, ben bu partide varım dediği için böyle. Dedikleriniz doğru, dünyanın her yerinde de doğru ama bizim insanlar bu partiyi, Hak ve Eşitlik Partisi'ne sahip çıktı. Halk kurdu parti. Halk finanse ediyor ve bugüne kadar da geldi. Kolay mı? Hayır değil. Zor. Ama inandılar. İrade gösteriyorlar. Ekmeğinden kesiyor, çayından kesiyor, çorbasından kesiyor. Partiyi yaşatmak için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu gönüllülük esası. İçten yapılıyor ve şaşırtıcı herkese. Çünkü bugüne kadar partiler örgütlenirken A iline iki yüz milyar, B iline yüz elli milyar, öbürüne üç yüz milyar gönderilmiş. İl başkanı o paraları almış, ilçelere vermiş, böyle örgütlenmişler. Böyle hayata geçmişler. Böyle bina tutmuşlar. Böyle masa sandalye bulmuşlar. Böyle faks, böyle telefon etmişler. Biz onlardan değiliz. İşte bizim farkımız o. elli dokuzuncu parti. Bunların kaçına halk oy vermiş? Yüzde sıfır sıfır bir. Boşuna duruyorlar. Halk onlara tabela partisi diyor. Bunu kuranlar bunları lağvedecek. Halkın red, halk bunları reddediyor. Oy vermiyor. Ben size söyleyeyim. Türkiye'de şu anda ben her yeri dolaşıyorum. Türkiye'de mecliste yer alan partilerin dışında parti marti yok. Hepsi boş.
Hala öyle sanıyorlarsa önümüzdeki seçimde de görecekler. iki bin bir seçiminde, iki bin on bir seçiminde de görecekler.
Bu iki bin on bire iddialı gireceğinizi ifade ediyorsunuz.
Biz iki bin on bir, biz şimdi hazırız. iki bin on birde çok başka türlü olacağız. Yani şimdi rüzgarız. iki bin on birde hem fırtınayız hem kasırgayız.
Peki Sayın Genel Başkanım, Dicle'den öte örgütlenmeyeceğiz diyorsunuz. Niye Dicle'den öte örgütlenmeyeceğiz?
Dicle'den öte örgütlenmeyeceğim diye bir şey söylemedim.
Öyle bir internette benim aldığım var.
Yok, bir yanlışlık var. Hayır.
Onu ben bulurum size.
Dicle'den şöyle.
Yani oradaki şeyin, dağılımın, oy dağılımının eşit hak ve eşit şekilde gelmeyeceğini belli baskı grupları onu söyledim.
Ben şunu söylemek istedim. Orada demokrasi yok.
O anlamda diyorum.
Orada rey mey oy moy kullanma boş.
Evet, onu söyledim.
Kimse kendini kandırmasın. Dağda eşkıya gezerken onun orada yerel yönetimlerde ve mecliste eşkıyanın partisi, partisi, eşkıyanın partisi ve onun adamları mecliste olduğu sürece o bölgede, ama şunu unutmayın. Önce dağlarda eşkıya, sonra bunun yerel unsurları, sonra bunun meclis unsurları varken oradan oy moy alınmaz. Neden? Eğer bir il, ilçeden, bir mezradan oy çık, çıksın veya P K K yanlışı partiye oy çıkmasın, ne olur biliyor musunuz? Bir hafta içinde. Sizin başınıza her şey gelir. Onu halk bilir. yirmi beş yıldır bunu öğrenmiştir. Ben işte onun için Dicle'nin doğusunda gerçek demokratik bir seçim olmaz dedim. Neden? Sebebi var. Dağılan eşkıyadan geçilmiyor. Bakın bunları bilmeyenler, yani o oraları anlamayan, o hayatı anlamayan, orada çarpışmamış şunlar bunlar bunlar. Her mezradan, her köyden kimin oy kullandığını sandık açılınca onlar görür. Sandık başlarında hepsi adamların. Ve cezalandırır. Bunu halk biliyor.
Yani o zaman orada yarışa girmeyecekmiştiniz. Yani seçimde.
Hayır, o ayrı bir şey yok. Bizim yarışa gireceğiz. Orada halkta bir mesele yok ki. Mesele Kürt şövenlerde. Milliyetçilik yapan Avrupa kuklalarında. Halkta bir şey yok ki. Bu kadar baskıyı dünyanın neresinde uygularsınız uygulayın, oradaki insanlar da burada e, Güneydoğu'daki insanların haline düşerler. E siz yani diyelim Hakkari'yi konuşuyorsunuz. dört yüz yetmiş yedi tane, şimdi düzeltiyorum, altı yüz yetmiş yedi tane köy ve mezra. E bunu neyle başlayacaksınız? Hepsi üç bin metre, iki bin sekiz yüz metre, dört bin metre. Bunu nasıl kontrol alacaksınız?
Şimdi efendim bu hem partinizin siyasi felsefelerini, ideallerini, hedeflerini konuşurken Türkiye gerçeklerini de bu süre içerisinde, bize tanınan süre içerisinde tartışacağız. Dikkat ettim. Programınızı, parti programınızı dikkatle okudum. İnce, internetten inceledim. Ee, önümde kitaplarınız da var bir kısmı. Çok değerli kitaplarınız da var. Onlara gireceğiz. Yalnız e, bazı anlatımlarınız somut burada programda, bazıları genel tavsiye anlamında. Mesela Halk refaha ulaştırılacaktır, halkın işte huzuru sağlanacaktır falan, bunlar genel ifade. Ama dikkatimi çekenleri soruyorum Sayın Genel Başkan.
Tabii doğru. Doğru.
Milletvekilliği ve bürokrat dokunulmazlığı kaldırılacak diyorsunuz.
İlk yapacağımız iş.
Bakın bu cümlesi, siyasiler ve bürokratların yolsuzluğu yüzde altmış beşi iktidara gelirsek bir gecede hemen siyasilerin hemen hem bütün bürokratların dokunulmazlıklarını kaldıracağız. Ee, normal vatandaş olmayı öğrenecekler. Yaptıkları yanına kar kalmayacak. Hepsi özel mahkemelerde yargılanacak. Ayni ve nakdi bütün mallarına el konulacak, satılacak. Halkın esas kaynağı olan hazineye geri verilecek. yirmi beş Nisan iki bin dokuzda Kahramanmaraş'ta yaptığınız konuşma.
Doğru. Her yerde yaptım.
Bunu açar mısınız efendim?
Her yerde yaptığım konuşma.
Evet.
Şimdi uluslararası kuruluşların araştırmalarına göre beş uluslararası kuruluşun yolsuzluklarla ilgili dünyada Birleşmiş Milletler'e kayıtlı iki yüz iki devletteki yolsuzlukları araştıran beş tane kurum, kuruluş var. Bunların iki bin sekiz raporu şu. Türkiye ekonomisi yolsuzluk nedeniyle bozulan
Dördüncü.
dünyadaki dördüncü ülke. Bu bir. İki. Bu ülkede yolsuzlukları yapan kim? Bir, siyasetçiler. İki, üst bürokratlar. Üç, orta dereceli bürokratlar. Dört, gümrükler. Beş, şunlar diye sayıyor. Yolsuzluk yapanlar. Yani yolsuzluk bana göre bir yöntem. Halkın parasını çalanlar. Devletin parası gibi görünüyor ama devletin parası halkın vergisi. Halkın parasını çalanlar, ulusun parasını çalanlar bir, siyasetçiler. İki, üst bürokratlar. Üç, orta bürokratlar. Topladığınızda altmış dört altmış beş bunlar. Yani çalınan paranın, evet, yüzde altmış beşini bu ikisi çalıyor.
Tüm yolsuzluğun yüzde altmış beşi bunlar.
Yani bir siyasiler, iki bürokratlar. Şimdi siz bürokratsınız. Bürokrat ne demek? Devlet hizmetini devamlı sağlamak için devlete hizmet eden insanlar. Yani maaş karşılığı hizmet edenler. Aslında devlet topraktır, halktır, meclistir, hükümettir. Bunlar yoksa devlet yoktur. Bürokrat nedir? Bürokratlar devletin devamlılık gösteren işlerinde çalışan hizmetlerdir. Bakın biz bunlara halk olarak hem para veriyoruz, maaş veriyoruz, hem de halkın parasını çalıyorlar. Bu bir. İki, gel siyasetçilere gelelim. Bunlar ne? Biz bunları seçip oraya gönderiyor. Halk seçip gönderiyor. Efendim kanun yap, şeyi kur, hükümeti kur, ülkeyi yönet. Bunlar ne yapıyor? Bunlar da çalıyor.
Bir ülkenin gururunu bundan daha nasıl olur da nasıl kırılır? Şimdi bir de şu var. Efendim diğer şeyler kim? Yani dört, niye dördüncüyüz? İlk üç kim? İlk üçte de biliyor musunuz? Şu Sovyetlerden ayrılan minik minik şeyler, küçük ülkeler var. Bir milyon, bir buçuk milyon. Onlar. Onlar, onlar. Biz aslında birdeyiz. Şimdi gelelim diğer duruma.
Buyurun.
Siz bunu yaptınız mı? Yap, belli mi yapılıyor? Herkes de bilmiyor. Bunu uluslararası kuruluşların bu ülkede bu haklar yiyor demeyip deyip de böyle rezil eden bir milleti, bir devleti, bir ulusu rezil eden raporunun dışında bütün herkes biliyor ki bunlar çalıyor, çırpıyor.